Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz Clash Royale'de. Bugün yeni hesaptayım. Bu hesaba altın lazım desteği fulllemem için. Onun için de altın etkinlik var. Altın etkinliği. Ben onun 30K'sını falan aldım. 170K var. Bu videoda alabilirsem 35K'sını da almam lazım. Alıp bir kartı yükselteceğim. Hemen maçlara geçelim. Evet, rakip 14 level prenses attı. 14 fıçı herhalde tüm desteği fullledi. Rakip bait oynuyor zaten. Vur ona bir tane. Ya dalkavuk. Rakipte büyük ihtimalle roket olmayabilir. İskelet fıçısı attı çünkü. Ama prensesi döndü. O yüzden alevimiz yok. Aynı yerden tazıya basacağım. Hemen arkasına dal kavuk atıyorum. Terse balon attım. Güzel. Felaketi oraya atmak zorunda kaldı. Bir prenses daha attı. Arkadakine alev atıyorum. 2x'de alacağız rakibi. Çünkü roketi yok. Tazı balon gidince çok bir şey yapamayacaktır. Felaketle çarpma atacağız. Tazıyı biraz önden atıyorum. Şimdi fıçı atacaktır. Arkadan minyon atıyorum. Evet, fıçıyı da attı. Şöyle bir alev attım. Tekle, çok güzel. Bir de şöyle bir çarpma atıyorum. Vur bir tane daha.
Aslında biz diğer kuleyi de alsak iyi olur. Ama yani rakip büyük ihtimalle salmaz. Evet, ilk maçı kazanıyoruz. Hemen diğer maça geçelim. Evet, tekrardan bait geldi. Ama bu klasik bait büyük ihtimalle roketi vardır bunun. Şöyle balonu attım bakalım. Felaket mi atacak, roket mi atacak? Felaket atmayı tercih etti. Tamam. Felaket de dönmeyecek. Prensesini de çıkardı. Gayet iyi. Bir ihtimal roket atabilir. O yüzden arkasına başka bir kart atmıyorum. Bakalım. Evet, dediğim gibi roket attı. Bekledim, o yüzden kart atmadım. Evet, kuleyi rahat bir şekilde alıyoruz. Ters hemen balon atıyorum. Evet, son iksiriyle oraya Valkür attı şu an. Gördüğünüz gibi. Evet, kuleyi vermeyeceğim. Evet, gayet kolay bir maç oldu. Rakip anti olmasına rağmen.
Rakip kart atmıyor. Şimdi oduncu slasher attı. Oduncu balon olabilir. O balon bir tane vuracak gibi. Evet. Minyonlar 14 level olsa vurdurmayabilirdi büyük ihtimalle. Bu rakipte bir yarasa olması lazım. Yarasa kartopu. Büyük ihtimalle o deste. Pekkas varmış. Ben tersi taş attım. Çıkan iskeletler tazını tatlısın. Kuleye vursun diye. Büyücüsü de varmış. Gayet iyi. Bakalım. Şimdi oduncu balon yapabilir ama iksiri yoktur şu an. Havaya bakan silahşörü var şu an. Evet, oduncu balon geliyor mu? Geldi. Şöyle taşı arkaya doğru atacağım. Balon oduncunun öfkesine şey olmasın diye. Evet, oku da fail attı. Güzel. Evet, tazıyı attım. Büyücüsüyle silahşörü var. Şöyle attım balonu. Şöyle şuradan da kart atalım. Büyük ihtimal bunun arkasına atacak büyücüyü falan. Savunmaya atmayı tercih etti. Şöyle bir alev atalım. Çok iyi. Şuraya da çarpma. Biz yine balonu şuraya çektirelim. Ya rakibin hala şey yapmasın yani. Vur. <laughs> Evet, maçı da kazandık. Şu sandığı da açalım.
Fişekçi alev topu. Acaba hangi deste oynuyor? Bilindik bir deste olduğunu sanmıyorum. Çarpma da attı. Birinci destesi olabilir. Şöyle hemen altına koruma atayım. Koç binicisi attı. Çarpacağım onu, şarjı vurmasın. Şöyle bir ana kuleyi açtırabilirsek. Gayet iyi. Şöyle tazıya atalım. Rakip destesi biraz tuhaf. Koç binicisi var. Mega şövalye attı. Terse mini Pekka. Güzel. Zaten korumaya atmak için yer arıyordum. Çarpmayı da attı. Yani elektro büyücüsü var ama atacak iksir olduğunu sanmıyorum. Evet, bayağı şimdi doldu. Dolunca büyük ihtimalle fişekçi atacaktır. Şöyle fişekçiye de bir alev attım. Evet, oraya alev attı. Zaten 3 atmamız biraz zor. Ama burayı salarsak bu kuleyi. Rakip sağlam geliyor. Şöyle fişekçiye alev attım. O da alev attı. Güzel. Çarpmayı da çıkardı. Koç binicisi atmazsa eğer. Hadi 3. Evet, 3'ü de attık. Evet, bayağı maçları kazandık.
Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Baktım bayağı bir altın var. 25.000 altın. Bir dahaki videoda yükseltme yaparız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.